Böyle, böyle döner. Ondan sonra bazen de kendisini şöyle helikopter sanıyor. Bu şekilde gidiyor bakın. Böyle kendisini helikopter sanıyor. Evet, şimdi bakalım. Ee, sen. Moral alkışı geliyor hepsine birlikte. İçinizden biri, sizden biri. Astrojeti oynatıyorlar. Harika, harika. Evet, düşebilir. Hemen al. Tekrar al. Harika. Ya zaten ben de bu yarışmaya katılmıştım. Yanlışlıkla böyle şu şekilde yapmışım, kazanamadım. Böyle bir takla attıracağım yerde böyle iki tane takla attırınca kazanamadım ama böyle helikopter yapıyor kendisini. Bakalım, evet. Birisi daha, evet, sen şansını deniyorsun. Moral alkışı geliyor. Çek. Yaşa! Harika! Harika! Evet. Prenses deniyor. Prensese, prensese bakalım moral alkışı. Prensesler şöyle yapsın. Şöyle yerden al. Oo yaşa! Harika! Harika! Hemen hemen benim kadar güzel yapıyor. Evet, güzel. Evet, prenses. Evet, devam. Harika! Evet, prensesimiz. Evet, prenses deniyor. Oo yaşa, harika, güzel, başarı. Şimdi birincimizi seçiyoruz. Al, evet, birincimiz, evet. Alkışlar geliyor beyefendi. Daha bitmeyen alkış geldi. Bir beyefendi daha var. Bir prenses var. Bir prenses daha. Gelsin. Bir prenses daha. Şimdi en, evet.